Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benden herhalde en çok istediğiniz videoyu çekiyorum. Burun ameliyatım hakkında. Ee, süreci aslında size anlatacağım bu videoda. Başka bir videoda da bana sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Ancak bu videoda mutlaka merak ettiğiniz, bana sorduğunuz sorulara cevap vermiş olacağım. Burada e, ben bir e, plan yaptım. Bütün ameliyat günü, ameliyat öncesi, sonrası falan her şeyi buraya not ettim. Şimdi sizinle paylaşacağım. İlk başta burun ameliyatı olmaya nasıl karar verdim ondan bahsedeceğim. Ben burnumdan çok şikayetçi olan birisi değildim. Ancak burnumda son zamanlarda sanki böyle et varmış gibi bir e, his oluştu bende. Hatta şöyle bir videomun altında birkaç takipçim hep şey yazmış, burnunda et mi var? Ben de Allah Allah dedim, hani öyle mi ses çıkıyor falan. Sonra bir herhalde dedim ki burnumda et var, o yüzden de nefes alamıyorum. Ama doktora gittiğimde burnumda et gibi hiçbir şey yok. Sadece eğrilik varmış. Ve son zamanlarda şöyle bir şey oluyordu bende. Gece yatarken nefes alamıyordum. Yani ağzım açık uyuyordum. Artık o da beni çok rahatsız ediyordu. Ve e, karar verdim ve Barış Çakır'a ameliyat oldum. Doktorum Barış Çakır. Hiç başka doktor araştırmadan sadece gittim, görüştüm. Çünkü etrafımda Barış Çakır'a e, burun ameliyatı olan bir sürü tanıdığım vardı ve hepsinin e, burunları çok güzel olmuştu. O yüzden başka bir doktora gitmeden e, randevu aldım, e, muayene olmaya gittim. Ondan sonra işte burnuma nasıl bir şey olabilir e, şeklinde bilgisayarda böyle bir şeyler yaptı. Onun fotoğrafını çektim falan. Sonra e, karar verdim olmaya. E, tarih alındı ve çok da yakın bir zamana denk gelmişti şansa. Ben on bir Şubat'ta e, görüşmeye gittim. on altı Mart'ta da ameliyat oldum. Gelelim ameliyat gününe. Ameliyat Amerikan Hastanesi'nde oluyor. Ameliyattan önce de birkaç gün önce sanırım gidiyorsunuz Amerikan Hastanesi'ne. Ben e, hani Barış Çakır'ın e, hastasıyım. Burun ameliyatı olacağım. Önce hani e, kan testi yaptırmam gerekiyor diyorsunuz. Gidiyorsunuz, kan testi oluyorsunuz e, ve size e, şey dolduruyorlar. Narkoz. Narkoz değil de onu yazmıştım, bir bakayım. Heh. Anestezi ile ilgili bir form veriyorlar. Onu dolduruyorsunuz. İçinde böyle bir sürü sorular var. İşte e, bir e, alerjiniz var mı? Düzenli bir şekilde kullandığınız bir ilaç, bir hastalığınız var mı? Daha önce anestezi aldınız mı şeklinde. Onu dolduruyorsunuz. En son ameliyat öncesi e, Barış Bey'e gidiyorsun ve e, böyle son kez böyle bir konuşma oluyor. Ve daha sonra ameliyat günü görüşüyorsunuz. Benim sanırım sekizde falandı sabah ameliyat. Tabii ben önceden gittim erkenden. E, bir oda yok. Hani çünkü e, ameliyat çıkışı e, hastanede kalmıyorsunuz. Bu yüzden böyle bir e, ameliyat katında bir yer var, bekleme alanı. Orada bekliyorsunuz. Sonra ameliyat olacağınız zaman sizi ameliyathaneye alıyorlar. Ama orası da direkt ameliyathaneye girmiyorsunuz. Yani yine böyle orada yatan insanlar var.
E, bir kıyafetimi giydiriyorlar. Bir dolap var. Eşyalarınızı dolaba bırakabiliyorsunuz. Ondan sonra işte ameliyat kıyafetimi e, giydim. Bekledim. Sonra hemşireler, hemşireler geldi. İşte hani tekrardan o doldurduğum şeyleri bana sordular. İşte alkol kullanıyor musun, sigara kullanıyor musun? Bu tarz sorular sordular. Ondan sonra alerjim var mı diye sordu diye hatırlıyorum biri. E, toz alerjim var dedim. Bileğime böyle kırmızı bir bileklik takmıştı. Sonra ben ameliyathaneye gittim. Gitmeden önce bana sakinleştirici ve mide, önce mide koruyucu verdiler. Sonra sakinleştirici verdiler. Sakinleştirici verince ben bayağı zaten böyle e, şey olmuştum yani gitmiştim. Ameliyathaneye girdiğimi hatırlıyorum. Beni o götürdükleri şeyden ameliyathanenin e, ne denir? Yatak diye isim geliyor da değil. Ameliyathanenin yerine e, koyacaklar. Aklıma gelmiyor şu an. Böyle hani gözümü açamıyordum yani o kadar uykum vardı. Daha anesteziyi bana nasıl verdiler hiçbir şey hatırlamıyorum. Sonra e, ameliyattan çıktım. Birden herkes böyle Nurgül, Nurgül, Nurgül falan diyorlar. Şöyle gözümü açmaya çalışıyorum. Bir bakıyorum herkes böyle etrafımda. İşte doktor, e, anestezi e, doktoru vardı. Hatta anestezi formu doldurduğumda o beyefendiyle de e, görüşmüştüm. Sonra işte e, hani böyle iki dakika olmuştu uyanalı falan, böyle sersemdim falan. Sonra beni odaya götürdüler. Direkt şey dedim hatırlıyorum, annem nerede dediğimi hatırlıyorum. Bir baktım zaten annemi çağırmışlar. Annem karşıdan geliyordu. E, anesteziden biraz korkuyordum çünkü daha önce hiç anestezi almamıştım. Acaba hani uyanabilir miyim diye böyle bir düşünüyordum. Hiç böyle sıkıntı olmadı ne alırken ne uyandıktan sonra. Ameliyat öncesinde şöyle bir bilgi de vereyim. Yemek yemiyorsunuz böyle yirmi dört saat öncesinde. E, sigara gibi, alkol gibi şeyler kullanmıyorsunuz. E, parfüm sıkmıyorsunuz. İşte kolyedir, o tarz şeyler e, mutlaka şey yapmayın, e, takıp gitmeyin. Tabii ki makyajın olunmaması gerekiyor. Oje tarzı şeylerin olunmaması gerekiyor. Hatta ben vücuduma krem falan bile hiç sürmedim ve bir gün önce duş alabilirsiniz. Çünkü burun ameliyatı olduktan sonra çok rahat duş alamıyorsunuz. Yani alabiliyorsunuz ama çok rahat değil. Onu da anlatacağım. Özellikle şöyle bir şey yazmışım. Kan sulandırıcı özelliği olan ilaçlar ve besinlerden destek alınmaması gerekiyor. Örneğin aspirin, ağrı kesici hormon ilaçları gibi e, grip ilaçları kullanmayınız. E, karışık bitki çayları ve süt gibi besinler fazla tüketilmemeli. Turşu gibi tuz oranı yüksek e, ürünlerden uzak durulması gerekiyor diye ben not etmişim. Bu tarz şeyleri de ameliyat öncesi e, yapmamaya dikkat edin. Ameliyattan çıktıktan sonra annem geldi yanıma. E, hemşire bir yemek getirdi. Böyle bir tabağın içinde ekmek, böyle yuvarlak pastane ekmekleri mi deniyor? O tarz ekmek, e, kayısı ve kaşar falan vardı, ceviz vardı. E, hemşire bana dedi ki bunu e, mutlaka yemelisin. Hani ameliyattan sonra kimse e, yemek istemiyor ama ye mutlaka dedi. Ben de dedim ki ben yerim, merak <laughs> etmeyin dedim. E, çok böyle hani yemeği seven biri olduğum için bir de ameliyat öncesi zaten açtım. O yüzden böyle bir güzel onları da yedim. Annem bana hazırladı.
Çok uykum vardı. Böyle hani konuşamıyordum yani gözüm böyle kayıyordu. Dedim ben biraz uyumak istiyorum dedim. Hatta arkadaşlarım Kardelen falan da gelmişti. Ondan sonra ben biraz uyudum. Hatta bayağı bir uyudum. Sonra uyandım. Ee, yemek yerken şöyle bir şey oldu. Ee, tam yemek yiyorum, burnumdan bir şey aktı. Eyvah dedim, bu ne? <laughs> Kan aktı. Ee, ben bunu daha önce görmüştüm. Ee, böyle bir şey bağlıyorlardı buraya. Onun ne olduğunu bilmiyordum. E, yemek yerken o gelince benim de burnuma böyle bir e, bez koyup e, bantladılar. Bunu sadece ilk gün ve ikinci gün yaptım. Ondan sonra bir daha onu kullanmama gerek kalmadı. Çünkü o kan azaldı. Daha da böyle gelmedi. Eve giderken arabayla gittik ve çok rahattım. Hani hiç ameliyat olmuş gibi değildim. E, hatta o fotoğrafı da koyacağım. Arabada çekildiğim bir fotoğraf da vardı. Eve gelince yine çok iyiydi her şey. Hiç ameliyat olmuş gibi değildim. Sadece biraz geç saatlerde, saat böyle bire doğru bir ağrım geldi. Ee, o da sanırım anestezinin geçmesinden dolayı ve bana yapılan ağrı kesicilerin geçmesinden dolayıydı. Bana Minoset vermişlerdi. Bunu günde dört defa galiba, tam hatırlamıyorum. Bunlara çok dikkat etmeyin. E, kullanmam e, gerekiyordu. Onu içtim ama çok bir faydası olmadı. İkinci gün sabah tekrardan çok ağrım olunca ben artık aradım. Ee, ve dedim ki asistanlarını aradım ve dedim ki hani çok ağrım var, Minoset beni kesmiyor, Majezik kullan dedi. Ben de Majezik zaten hani karın ağrımda falan kullanıyordum ve işe yarıyordu yani. Onu içtim, bir daha ağrı kesici içme gereği duymadım. Yani o Minoset'i direkt bıraktım, bir daha böyle burnum ağrımadı. Ama ağrı da sanki böyle burnuma güm diye vurmuşlar gibi çok çok kötü bir ağrıydı ama geçti hemen. Ve gece yatarken üç yastıkla yatıyordum. Yani böyle yatıyordum. Yan yatamıyordum. Çünkü eğer düz yatarsam burnumun iyice şişme ihtimali var. O yüzden bildiğiniz bu şekilde yatıyordum ve geceleri çok zor uy- uyuyordum. Hatta arada kaçamak yapıp şöyle yan uyandığım da oldu ve hemen böyle kendimi şey yaptım, hani o şekilde uyumaman gerekiyor diye. Hep böyle bu şekilde uyudum. O da böyle bir beş gün falan herhalde ya da üç gün mü? Öyle bir kısa bir süre devam etti. Ondan sonra çok rahat bir şekilde uyudum. Ve şunu da söyleyeyim, ben yemek yerken çok çok rahattım yani. Tam çorbayı falan da çok rahat içiyordum ama sanırım üçüncü günümde ben kebap, lahmacun falan yedim yani. Başka ilaç kullanmadım dedim. Beşinci günden itibaren de Dolerex e, verdiler. O da şişliklerin inmesi içindi e, sanırım. Bir de böyle deniz suyu spreyi falan verdiler burnuma. Sürekli onları sıkıyordum. E, dördüncü günde tamponum çıktı. Gelelim tamponu. Bunu mutlaka çok merak ediyorsunuzdur. Tabii ki ben hani bir sürü videolar gördüm ya da yorumlardan falan biraz korkuyordum. Yani bayağı heyecanlıydım. İçeri girdim. E, oturdum falan, nasıl hani çıkacak hiçbir fikrim yok. Hani çünkü delikli tamponu ve ben nefes alabiliyordum. Ama yine de burnumun içinde bir şey olması beni rahatsız ediyordu.
Ondan sonra Barış Bey tuttu. Şöyle sanki birazcık aşağı indirdi ve şöyle çekti. Kocaman bir şey çıktı burnumdan. Böyle bir huylandım gibi bir his ya da böyle burnumdan bir şey akıyor gibiydi. Böyle değişik bir his, anlık bir şeydi yani, böyle acı değil, anlık bir histi. Aynı şekilde öbür tarafta da öyle. Sonra ayağa kalktım. İçeriye annemlerin yanına giderken böyle birden fazla nefes almaktan başım döndü ve beni oturtturdular. Yani bu e, tampon olayını da böyle çok acısız bir şekilde atlattım. onuncu günde tamamen burnumun üzerindeki o üst böyle tampon gibi bir şey vardı. Tamamen hepsi öyle çıktı. Onlar çıktıktan sonra ben bitki çaylarına başladım ve bol bol yeşil çay içtim. O yeşil çay bence bayağı etkiliydi. E, çünkü ödem atmadı. Ispanak suyu da sanırım o şekilde ya da maydanoz suyu. E, onlar bayağı etkili. Ben maydanoz suyunu çok sevmiyorum ama yeşil çayı çok içtim. Şöyle bir şey oldu. Burnumu ilk çıkardığında hani Barış Bey de söylemişti. Hani ameliyat olduğun için hani şiş şu an şekli. Bir de o üstündeki şekli alıyor e, yapıştırdığımız. Ben yine de böyle olacağını bilmiyordum. Bir çıkardım. Burnum çok değişik yani. Çok şiş. Normaldeki burnum ince olduğu için böyle çok kalın gelmişti. Ondan sonra akşamına gittim ama böyle makyaj yaptım. Burnuma kontür yaptım. Gayet güzeldi. Herkes çok beğendi, arkadaşlarım falan. Ondan sonra bana zaten e, asistan, asist, e, Barış Bey'in asistanı demişti ki bu her güne inecek yani. Her güne burnun çok değişik gelecek sana. Cidden her gün burnum yavaş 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 küçüldü. Şu an üçüncü ayım. Bilerek böyle saçlarımı topladım ki size rahat rahat e, gösterebileyim diye. Üçüncü ayım. Hiçbir darbe almadım. Şöyle bir uyurken bazen kendi burnuma şöyle arada vurmuşluğum var. Ama e, hiçbir şekilde böyle bir şey olmadı veya çok canım acımadı. Duşu söyleyeyim. E şimdi üstüm, burnumun e, üstünde plastik alçı vardı. O plastik alçılar sudan etkilenmediği için ufak ufak duşlar alabiliyorsunuz. Ben de daha çok böyle kendim duşa girip hani saçımı yıkarken annemden falan e, yardım aldım. O şekilde çok rahat bir şekilde yıkandım yani. Bir de tampon varken sanki sürekli hapşıracakmış hissi oluyor ve hapşırmak istemiyorsunuz. Çok çok komik bir his oluyor yani görüntü olarak da. O yüzden korkmayın, hapşırın, hapşırınca da bir şey olmuyor. Bir de bu e, ameliyat sürecinden sonra yapılmaması gereken şeyler var. Onları da not ettim. Yine söyleyeyim. Bir ay spor yok. Ben e, spor yapmak istiyordum. O yüzden e, asistanlarımı tekrardan aradım. Böyle bir ay falan olmuştu. Sen yine iki ay, iki, iki buçuk ayı bekle demişti. O yüzden spor yapmadım, ara verdim. Bir ay deniz yok. İki ay e, sonra havuza girebiliyorsunuz. İki ay gözlük takmayın. Ben iki ay dolduktan sonra gözlük takmaya başladım. E, bu arada şöyle bir şey var, onu da söyleyeyim. E, burnum böyle ilk ameliyat e, hani bandajlar falan çıktıktan sonra, tampon çıktıktan sonra burnumda uzun bir süre, belki bir ay gibi bir süre burnumun içi hep kabuk oluyordu ve nefes almakta zorlanıyordum. Sonra geçen bu videoyu çek, e, çekmeyi planladığım zamanda aklıma geldi. Hani ne gibi sıkıntılar yaşıyordum diye düşündüğümde Bu aklıma geldi ve hani fark etmeden o kabuk olma geçmiş. Korkmayın, ben bayağı böyle sinir oluyordum çünkü burnum bayağı tıkanıyordu. Ama o da zamanla geçti. Kısacası ben çok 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 rahat bir e, ameliyat süreci geçirdim. Bunu ben herkese söylüyorum. Yani hiç ameliyatlı gibi değildim. Gayet dışarı çıkabiliyordum. Rahat rahat takılabiliyordum. Beni, bana hiçbir şekilde e, etki etmiyordu. Yani dışarıya çıkmama engel bir durum değildi. Eğer siz çalışıyorsanız onuncu günden sonra rahat bir şekilde çıkabilirsiniz. Aynı şekilde hani okula ben gittim. Tampon çıktıktan sonra bandajlar olduğu halde tampon çıktıktan sonra aynen gitmiştim okula. Derse de girdim. Hani e, shuttle'a da, okul servisine de bindim. Toplu taşıma aracına da bindim. Sadece dikkatli olun. Hani burnum ameliyatlı diye hani çık eve kendinizi kapatmanıza gerek yok diye düşünüyorum. Bir de bunu söyleyeyim. Mutlaka onu söylemeyi unuttum. Burnumda hiçbir kesik yok. Kapalı e, ameliyat yapıldı. E, hatta Barış Bey'in e, Instagram'ında benim burnumu yaparken ki e, video var. Bayağı böyle eliyle şekil veriyor. Biz şok olmuştuk. O sıra ben ameliyattan sonra çıkmıştım. E, senin abla bana yazmış bu sen misin diye falan. Bir baktık böyle benim cidden burnumu bildiğiniz böyle hamur gibi burnumla oynamış. O yüzden hani e, morluk hiç hiç olmadı. Yani fotoğrafları koyacağım şuralara bir yerlere dolduracağım. Çünkü bir sürü fotoğraf çektim. Hiç hiç morluk olmadı. Gözlerim şişmedi. Ben neler gördüm. Benim lisede bir arkadaşım olmuştu. Yani yüzü davul gibiydi. Hiç öyle olmadı. O yüzden çok rahat bir süreç geçirdim. Hatta bir takipçim şey demişti. Burnuna dokunabilir misin videoda? Şöyle dokunayım ucuna. Böyle. Özellikle böyle kaldırayım. Çok şükür burnumdan çok memnunum. İyi ki diyorum. İyi ki Barış Bey'e yaptırmışım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi ikinci bir bana sorduğunuz sorularla ilgili bir video gelecek. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.